18.
Başladı. Evet.
Evet sayın seyirciler, şu anda usta kurtarıcı Serhat Kaptan zavallı bir kirpiyi kurtarmak amacıyla olay mahalline
Evet, şu gördüğünüz ağacın altında can çekişen bir kirpinin hayatını
gidiyoruz şu anda. Avrupa'dan özel getirdiği kırmızı diken geçirmez eldivenden de getirdi. Sırf bu yüzden onu seyretmek amacıyla biz de TV ekibi olarak burada bulunmaktayız. Evet, bakalım orada mı acaba?
göster şöyle.
Ama görünmüyor burada. Karanlık olduğu için.
Görünüyor, yaklaştırıyorum.
He, işte hayvan burada. Acaba alabilecek mi? Eldivenleri giyiyor şu anda Serhat.
Eğer
Şu an eldivenleri giyiyor.
evet, bu gördüğünüz eldiven.
<laughs>
Başka ne olabilir ki ya? <laughs> Hay Allah'ım.
Evet, şu an uzanıyor. Evet, elini soktu.
Ayağını
<laughs> Elini çıkarıyor, eli yok. <laughs> Tutamıyor musun?
batıyor lan sana.
Yok canım.
Hissediyorum ben bu şeyleri. Lan bunun ayağı nereye gitti?
Ya tutsana üstünden, derisinden ya. Dikeninden tut olmadı.
Tutamıyorsun ki.
Vallahi. Ha.
Ses duyuyorsun değil mi? Ayağından tutmaya çalışıyorum. Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Ya diken düşmüş de, şey diken diyorum, kirpi düşmüş de.
Ne?
İçeri kirpi düşmüş, kirpi. Kurtaralım dedik onu. Günah olmasın, çıkamaz biliyor musun oradan? Şey.
Kirpiyi mi çıkarıyorsunuz?
He. Bakalım çıkabilecek mi? Eldivenle.
Vallahi hiç öyle gelmiyor.
O çıkar kendi kendine ya, ellemeyin.
Buradan çıkar.
Çıkamaz ki oradan o. Baksana kuyuya düşmüş ya.
Ha.
Buradan nasıl çıkacak?
Sıkışmış orayı o.
Sıkışmış.
Bir sağ sol yap.
Hı.
Evet, operasyon başarıyla tamamlanmıştır.
Aldın yani.
Çek bakalım şunu.
Evet şu anda.
İşte bir kirpinin acı çekme görüntüsünü izliyorsunuz.
<laughs>
Ama hayata tutunduğu için mutlu.
Evet.
Aa, bir de oraya gidersen lan be, yazık o da.
Bu artık yaşar mı bilmiyoruz ya.
Yeter yeter.
Ölü numarası yapıyor olabilir ha.
Lan bunlar ölü numarası yapıyor mu lan?
Belli olmaz.
Yapıyor.
Bana bak.
Gel yakından çeksene.
Ha, yakından çekeceğim de.
Heh.
O tarlaya bırak senin sen onu ya. Şimdi yola bana fırla, bir araba ezmesin Hafız. Hayvan şokta zaten.
Lan acıkmış, buna yemek versem yer mi acaba?
Tamam mı?
Evet, bu gördüğünüz bir hayvan. Kirpi.
<laughs>
Can çekişme anını izliyorsun.
Ne can çekişiyor? Dur, öldüm ya. Onu sen tarlaya koy. Buraya gelmesin bir daha. Yola bile fırlamasın. Tamam mı? Hadi.
Gel. Çek şöyle burnunu. Burnu akmış, evet. Nezle olmuş olabilir soğuktan.
<laughs> Surata bak. <laughs> Onlar güneş sevmezler. Karanlığı severler, biliyor musun?
O zaman nereye koyacağız?
Ya sen onu şu gölgeye at. Şu gölgelik var ya.
O yine tırmanır o ya ama.
Çalılara. Ya gelmez. Güneşe gelmez o.
Bir götürüp evde beslesek mi lan acaba? Yazık lan. Nasıl sıkışmış oraya lan?
Serhat. Koy abi oraya.
Hı? Şu ayaklarına baksana. Evet, bu bir erkek. Görüyorsunuz penisini.
<laughs>
Teşhisi koydum.
Tecavüz ederken kuyuya düşmüş. <laughs>
Lan bunun gözü nerede lan?
Gözümüzü yok.
Ya yavru mu?
Gözsüz.
Yeni mi doğmuş bu?
Ya hayvan yeni güneşte çıktım, bunlar sevmezler güneşi, biliyor musun?
Gel bakalım nereye?
O gölgeye bir yere koy. Şuraya bir at ha.
İnşallah ölmez ya. Ne yer buna versem? Ya şu dikenlere baksana lan.
Yani.
Kirpinin dikenini hiç yakından gördünüz mü?
Vay be. Batmış kadar oldu.
Vay anasını. Güneşe bıraksak ölür.
Olmaz. Ya şu gölgeye koy diyorum sana.
Evet.
Bir daha gelmez o. Merak etme sen.
Evet, operasyon başarıyla gerçekleşmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Hayvan kurtuldu. Ah, şimdi rahatlıkla evimize gidebiliriz. Ya. Evet. A101'den aldığımız poşet. Gördüğünüz gibi bir eldiveni kamufle etmek için gayet başarılı. Operasyon başarıyla tamamlandı.